Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte daha önce denediğimiz fırında kıymalı patates graten yapmıştık. Şimdi de onun değişik versiyonu fırında tavuklu patates graten yapıyoruz. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Öncelikle patateslerimizi haşlayarak başlıyoruz. 3 adet patatesi videoda görmüş olduğunuz büyüklükte doğradım. Patateslerimin üzerini geçecek kadar su ilavesi yapıyorum ve patateslerimi haşlamaya bırakıyorum. Patateslerim haşlanırken ben de diğer tarafta tavuğumu hazırlayayım. Uygun bir tencerenin, tavanın içerisine küp küp doğranmış tavukları alıyorum. Tavuklarım suyunu bırakıp çekene kadar kavuruyorum. Tavuklar iyice suyunu çektikten sonra 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Zeytinyağını da hafif kavurduktan sonra 1 adet yemeklik doğradığım kuru soğanımı ilave ediyorum. Soğanlarım hafif yumuşayana kadar bu şekilde bir müddet kavuruyorum. Yine yemeklik doğradığım 4 adet sivri biberi de tavuklarımın üzerine döküyorum. İnce ince kıydığım 3 diş sarımsağı da ilave ettim. Ve tuz, karabiber, pul biber, toz biber ve kekik ilave ediyorum. Şöyle kısa süre karıştırdıktan sonra bir kase kadar domates sosu ilave ediyorum. Domates sosunuz yoksa normal domates de doğrayabilirsiniz. Yaz domatesi daha lezzetli olacağından ben bu şekilde kullanmayı tercih ettim. Bir tatlı kaşığı kadar biber salçası ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Son olarak da yarım çay bardağı sıcak su ilave ediyorum ve tavuğumu bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi hazır. Şimdi diğer tarafta beşamel sosumuzu yapalım. 2 yemek kaşığı tereyağını tenceremin içerisine aldım. Yağ eriyene kadar karıştırıyorum. 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unun kokusu çıkana kadar sürekli karıştırarak kavuruyorum. Unun renginin dönmemesine özen gösterelim arkadaşlar. Şimdi de 2 su bardağı süt ilave ediyorum. Bu aşamadan sonra sürekli karıştırmak gerekiyor. Bir çırpma teli yardımı ile topaklanmaması için sürekli karıştırıyorum.
Beşamel sosum kaynamaya başladıktan sonra bir çay kaşığının ucu ile karabiber ve tuz ilave ediyorum. Beşamel sosum hazır hale gelmiş oluyor. Şimdi patateslerimi borcamın içerisine aldım. Taban kısmına iyice yayıyorum. Siz kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Patateslerin üzerine hazırlamış olduğum beşamel sosumu her yerine gelecek şekilde döküyorum. Bir spatula yardımı ile görmüş olduğunuz gibi her tarafına dağıtıyorum. Şimdi de hazırlamış olduğum tavuklu harcı beşamel sosun üzerine döküyorum. Tamamen üzerini kapatacak şekilde her tarafına yayalım arkadaşlar. Bu yemeğin lezzetini anlatmakla bitiremem ben size arkadaşlar. Mutlaka deneyip bunun tadına bakmanız gerekiyor. Yaptığınız zaman pişman olmayacağınız yemeklerden bir tanesi. Hem pratik hem lezzetli, misafirleriniz geldiği zaman rahatlıkla yapabilirsiniz. Videomun başında da söylediğim gibi bu yemeğin kıymalı versiyonu da var. Aşağıya açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Evet, görüntü muhteşem gerçekten. Yemeğimi fırına vermeden önce üzerini kapatacak şekilde kaşar peyniri serpiştiriyorum. Kaşar peyniriniz yoksa bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ya da beşamel sos tekrar üst kısmına dökebilirsiniz. Fırınımı 150 dereceye ayarladım arkadaşlar. Yemeğimi fırına veriyorum. Üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Üzeri kızarmaya başladı. Bir 5 dakika daha kızartıp fırından alacağım. Muhteşem bir yemek tarifimin daha sonuna geldim sizlerle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle yemeğimin son halini de sizler için göstereyim. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyetler olsun diyorum. Ve bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bildirimleri açtığınız takdirde bütün paylaştığım videolardan haberdar olacaksınız. Hoşça kalın.